Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek olan yetkililer ki biri gelmiş, dün gece geldi işte evet. McMaster. Bugün görüşmelerini yapacak zannediyorum. E, gece de dönecektir. Şimdi e, diğeri Tillerson, e, Dışişleri Bakanı. Her iki yetkilinin de esasında buraya geliyor olmalarının nedeni daha önce e, Başkan Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı arama nedeniyle benzer. Evet. Yani Türkiye'yi bir şekilde sınırlamaya dönük, teskin etmeye dönük bir çaba içerisindeler. Neden? Çünkü Türkiye sahada müdahil konumda ve sahada dengeleri belirleyen bir noktada. Zeytin Dalı Harekatı ile birlikte Türkiye Suriye denkleminde de yeni bir süreci başlatmış oldu. Burhanettin çok çerçeveyi net bir şekilde çizdi. Şimdi yeni dönemde Suriye denkleminde belki daha önce hiç olmadığı kadar enerji denklemi devreye girecek. Enerji kaynaklarının denetimi meselesi devreye girmeye başlayacak. İşte P Y D'nin, Y P G'nin kontrol ettiği bölgelere rejim doğrudan müdahale etme arayışı içerisinde. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri onu koruma çabası içerisinde. Burada bir yeni kavga ortaya çıkacak, derinleşecek. Belki bu noktada da Türkiye'nin bir fırsat penceresi çıktığını karşısına gördüğünü fark etmiş vaziyetteler. Ve Türkiye aslında bir taraftan giderek bu gerilimin de Fırat'ın doğusuna kayacağını görüyor.
Evet.
Ama diğer taraftan da ne olursa olsun Türkiye'nin bu fırsat penceresini değerlendirerek Suriye denklemine yeni bir güçle girmesinden kaynaklı sorunların da ortadan kalkmasını istiyorlar ve mümkün mertebede Türkiye'nin o boşluğu doldurmasını istemiyorlar. Ne yapacak, ne yapacaklar? İşte Türkiye'nin endişeleri ne? Onları izale edecek bazı sözler verecekler. Şimdi e, bunlar ne olabilir ki bununla ilgili olarak e, yapılan çeşitli spekülasyonlar var. İşte e, Münbiç'te Y P G unsurları var. E, siz Afrin'e gelmeyin, merkeze gelmeyin, girmeyin. E, Münbiç'teki Y P G unsurlarını biz Fırat'ın doğusuna çekelim. Şimdi e, belki de söyleyebilecekleri en somut şey bu. E, verebilecekleri en somut söz bu. Fakat
Bunu çok da net verirler mi? O da belli değil.
Yani verseler bile bu sözü yerine getirebileceklerini de düşünmüyorum.
fakat verebilecekleri, şimdi şimdi sorun şurada. Şimdi şimdi çok doğru bir şey söylüyorsun.
Ona güçleri yok yani.
Şimdi birincisi bu. Yani Y P G'ye Amerika Birleşik Devletleri her istediğini bu saatten sonra yaptırabilir mi? Şimdi bir taraftan e, işte eğer ki Fırat'ın doğusundan herhangi bir Y P G unsuru kalkar Afrin'e gelirse biz onlardan desteğimizi çekeriz demişler. Ne oldu?
beş yüz tane Y P G terörist Afrin'e geldi. Bu sefer ne dediler?
Esed'le anlaşarak.
Ne dediler? E, bu sefer dediler ki biz o gelenlerden desteğimizi çekeceğiz. Yani şuradaki komediye bakar mısınız? Yani zaten onlar Afrin'e geliyor. Teorik olarak zaten sizin destek vermediğiniz bir alanda ama yani bu tamamen işte söz oyunlarıyla,
Bir desteğin olamaz.
Şaka gibi canım, şaka gibi.
söz oyunlarıyla güya Türkiye'yi teskin edebileceklerini varsayıyorlar. Şimdi bu bir birincisi. İkincisi, bir buçuk yıl önce verdiğiniz bir sözü yerine getirmek için yeni bir taahhüt neden istiyorsunuz? Yani siz bu sözü bir buçuk sene önce vermişsiniz. Demişsiniz ki Münbiç'te herhangi bir Y P G unsuru kalmayacak. D A H'tan temizlenir temizlenmez bunlar Fırat'ın doğusuna çekilecekler. Ne olmuş? Bu hemen hatırlarsanız bu programda da konuştuk. Münbiç, biz şunu duyuyoruz. Bak e, Münbiç'te D A H'a doğru ilerliyorlar ama bir taraftan da Münbiç İdare Konseyi diye bir konsey kurmuş durumdalar. Yani bunlar orayı yönetmeye gidiyorlar demiştik. Şimdi ne oldu? Sonuç ortada. Şimdi dolayısıyla Türkiye'nin bu tür boş sözlere karnı tok. Yani bu tür sözler vererek Y P G'yi silahlandır, Türkiye'yi teskin et formülünü bir kere daha hayata geçirmeye çabasının bir karşılığı olacağını ben düşünmüyorum. E, öbür taraftan tabii bu bizimle ilgili tarafı, Suriye ile ilgili tarafı, e, bir de Amerika siyasetiyle ilgili bir tarafı var. Şimdi dışişleri geliyor e, ama diyor ki bunları yapacağız. Öbür taraftan Münbiç'te bir tane Amerikalı general gazetecileri topluyor. E diyor ki biz buradan gitmiyoruz. Biz buradayız. Bize bir saldırı olursa cevap veririz. Yani o da e, tehditte bulunuyor. Şimdi aynı şeyi sadece Suriye ile ilgili değil. Yani Amerikan dış politikasının şu an itibariyle karşı karşıya kaldığı açmazla ilgili de bir durum. E, Kuzey Kore ile ilgili de görüyoruz. Aynı şeyi Avrupa ile ilgili de görüyoruz. İran'la ilgili de görüyoruz. Yani tutuyor başkan bir açıklama yapıyor. Savunma Bakanı tam onun zıttı bir açıklama yapıyor. Kuzey Kore ile ilgili gördük bunu. Yani ortalıyor.
Dışişleri Bakanı da ortalıyor.
Şimdi dış bazen de Dışişleri Bakanı bir, bir başkan, onlar birbirinden ayrışıyorlar. Şimdi baktığınız zaman işte e, CENTCOM, Pentagon şeyi bile yani e, ilişkisi bile bir e, yani çok ilginç.
CENTCOM bağımsız bir devlet gibi hareket ediyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nden de bağımsız gibi.
Yani çok ilginç bir şekilde bir e, işleyiş söz konusu. E, diğer taraftan şimdi bu dağınıklık içerisinde, e, bu koordinasyonsuzluk içerisinde e, elbette farklı aktörler kendi e, projelerini hayata geçirmeye çalışıyorlar. Ve Suriye bunun bence e, çok somut bir örneği. Son beş senede gerçekten baktığınızda bu dağınıklığın giderek arttığı ve Suriye politikasına, politikasızlığına Amerika'nın doğrudan yansıdığı bir yer Suriye. Şimdi Türkiye'de bir taraftan Amerika'dan artık işte sözler alarak Amerika ile bir ittifak yürüterek Suriye'de bir adım atamayacağını görmüş durumda. Çünkü kaç defa Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye söz verdi ve bu sözünde durmadı. Şimdi bu saatten sonra Türkiye şunu yapmaya çalışacak.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'deki müdahalesini onun için daha riskli, daha maliyetli ve kendi ülkesinde daha az savunulabilir hale getirmeye çalışacak. Yani e, herhangi bir şekilde Münbiç'te dahil Türkiye'nin riskli gördüğü herhangi bir alanda Amerika'nın müdahalesini imkansız hale getirecek adımlar atmaya çalışacak Türkiye. Tam bunu yapıyor şu an itibariyle. Onun dışında Amerika ile doğrudan çatışmamak için elbette çaba sarf eder. Ama kritik olarak Türkiye'nin terörden bölgeyi arındırma gibi bir arayışı var. Bu arayışa devam edecek ve burada ne kadar kararlı olduğunu da bütün aktörlere net olarak koyacak. Bu saatten sonra Suriye denkleminde hangi aktör atacağı adımın arkasında daha fazla durursa o aktör kazanır. Türkiye bunun bence farkında ve bu çerçevede hareket ediyor. Çünkü e, onun ötesinde daha fazla risk ve maliyet alabilecek bir aktör olduğu kanaatinde değilim.
Şimdi.